Vectra B sunrooflu tavan döşemesini söküyorum şu anda arkadaşlar. Güneşliklerimizi söktük. Ortadaki aydınlatmayı söktüm. Sunroof'un etrafındaki çıtayı söktüm arkadaşlar. Orta direklerdeki buradaki vidaları söktüğünüz zaman direkt hemen ufak bir tornavidayla bu beri geliyor arkadaşlar. Daha sonra kapı aydınlatmalarımızı söküyoruz. Buralarda aynı şekilde şu pozisyona getirmeniz yeterli. Arkadaki fren lambasını söktüm. Bu şekilde. Söktüğüm parçaları da göstereyim sizlere. Burada güneşliklerimiz, kapı tutamakları, ışıklarımız vesaire. Döşememizi değiştireceğiz. Son halini sizlerle paylaşacağım. Aracımız da bu arkadaşlar. Vectra B CDX aracımız. 2001 model. 350.000 kilometrede. Sarkmış tavan döşemesine 3500 lira para dediler. Ben 400 TL'ye hepsini mal edeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, tavanımızı aşağı indirdik. Vectra B CDX aracımızda. Son durum bu şekilde. Şu an aracın içinde tavanımız. Bunu dışarıya alacağız. Temizleyip yeni kumaşını yapıştıracağız. O şekilde devam. Vectra B'nin tavan kumaşını değiştiriyoruz. Değiştirmeden önce bu şekilde tel fırçayla buradaki yapışkanları temizlememiz gerekiyor ki yeni aldığımız tavan kumaşı daha iyi tutsun. Bu şekilde.